Ahıska Türklerimizin Elazığ'da yaşadığı konteynerdayız. Onları ziyarete geldik. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş.
Şerefler verdiniz. Merhabalar.
Merhaba, merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba amca, ismin ne?
İsmim Kemal.
Kemal amca.
Buyurun.
Neler oldu? Ne zaman geldiniz ve nereden geldiniz? Ukrayna'dan geldiniz.
Ukrayna'nın Herson bölgesinden geldik.
Hı hı.
Ben 21 Kasım'da geldim buraya.
Ne oldu? Neler oldu Kemal amca?
Savaş oluyor, ne oldu? Savaş oldu. Savaştan dolayı bizim orada durumlar kötü. Yani köyümüzde bile savaş oluyordu.
Ay.
Böyle.
Peki orada ne iş yapardın?
Ben inşaatçıydım. Yani eskiden, şimdi emekliyim de eskiden ben inşaatçıyım.
Hı hı. Hı hı. Peki burada nasılsın? Mutlu musun?
Mutluyum.
Değil mi?
Bugün gene hastahaneye gittim. Hastahanede iyi bakıyorlar.
Ay ne güzel.
Yani gidiyorum işte.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Merhaba, merhaba.
Nasılsınız?
Şükür Allah'a yok, çok güzel. Sizi gördük, daha iyi olduk.
Ay ziyarete geldim sizi. Ne güzel ayol, ne güzel oldu.
Ya, çok güzel. Biz de sizi Malatya televizyonunda da gördük. Götüren de röportajlarınızı, ondan da tanıyoruz sizi.
Ay sağ olun, ne güzel.
Ve çok memnun oldum.
İsminiz ne?
Benim Feyzullah, Emin Feyzullah.
Feyzullah amca.
Feyzullah.
Ukrayna'nın neresinden geldin?
Ukrayna'nın Herson bölgesinden geldik.
Hı hı.
Çaplinka ilçesinden.
Hı hı.
Bu savaş dolayı biz bunda 8.
Hı hı.
aydır bunda yok.
Hı hı. Neler yaşadınız orada?
8 ay oldu. Yaşadığımız nedir? Gece uyku yok idi. Çocukların ağlamak sesi, ihtiyarlarımızın gözyaşı. Bunları gördük. Ondan dolayı sağ olsun bu Türkiye'mizin, Cumhurbaşkanımızın kim uçakla geldi, kim otobüsle geldi.
Çok şükür.
Yani bile buraya geldik buraya, bize de bunda çok güzel sahip çıktılar. Gün be gün biz burada yok. Her şeyimiz yerinde.
Ne güzel.
Çocuklarımız okuyor, okuldadılar, gördünüz. Her kaçan çocuğun gözyaşları yok. Tek sevinç.
Değil mi? Ne güzel.
Hep çok, ondan çok biz memnunuz.
Ay canım, canım.
Çok memnunuz. Çok memnunuz.
Orada ne iş yapardın Feyzullah amca?
Ben emekli öğretmen idim orada.
Peki burada ne yapıyorsunuz? Çalışıyor musunuz?
Bunda ne diyor? Bunda da çalışmak nedir bu? Gezi bir göç idaresidir. Çocuklarımızdır. Yardımcı oluyoruz. Fakat o işimiz budur.
Hı hı.
Büyüklerine, küçüklerine yardımcı oluyoruz.
Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Dünya Ahıska Türkleri Ukrayna temsilcisi Marat Rasulov ismim.
Nedir durum? Hı hı. Hı hı.
Ya savaşın ilk günde Kiev başkentte bulunuyordum. 4 gün orada bir sığınakta kalıp sonra işte bizim Ahıskaların Nikolaev bölgesinde var, o köylere geçtik. Orada yaklaşık 10 gün işgal altında bulunduk. Halkla beraber Türkiye'ye tahliye olduk ve hemen de işte işgal olan işte şimdiki siz konuştuğunuz bu Herson bölgesi gene ağırlık olan orada yaklaşık 4500 Ahıskalı yaşıyordu. Onları nasıl oradan tahliyeleri nasıl çıkaralım diye hemen Dışişleri Bakanlığı'na temaslara geçtik. Sayın Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu ile görüşerek onların koordinasyonuna 10 Mayıs'ta ilk kafile yani uçakla Elazığ'a getirildi.
Hı hı. Ne güzel.
Tabii ki ondan önceki dönemde kendi imkanlarıyla işte özel araçlarla otobüsler kiralayarak imkanı olanlar da farklı bölgelere işte Bursa, Eskişehir, Edirne, Kırklareli oralara gelmişler.
Geldi.
Bu yurtlarda kalınıyor ama sonra Ağustos ayında herkesi buraya topladılar. Yaklaşık 3000 kişi şu anda bu kampta bulunmaktadır. Yani herkes bekliyordu ki bir savaş olacak ama bu derece olacağını kimse beklemiyordu. Yani 24 Şubat yani gece işte 4.30'da beni Herson bölgesine aradılar ki hemen o Kırım'dan girişteki çatışmalar başladılar. 15 dakika geçmeden ilk füze Kiev'e geldi başkentte. Sonra diğer bölgelerden her yerden haber geldi. Bütün il merkezlerine, askerli birliklerine, havalimanlarına, biraz stratejik böyle her yere füzeler gelmeye başladı. Bu gerçekten de çok biraz korkunç oldu. Yani biz beklemedik böyle bir şey. Yani bir anda yani insanın en güvendiği, rahat edebileceği yer ev. Yani evin bile yani güvenini bulamıyordum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.